Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, kümesimizin yeni bireyleri kirli barikler. Arkadaşlar, yeni gümüşlerimizi sizlere tanıtmak istiyorum. Maşallah maşallah. Arkadaşlar gerçekten harikalar. Öndeki dişi tepeli, arkadaki erkek. Arkadaki erkeğin gözü böyle sağ gözü kapanmıştı arkadaşlar. Çok rahatsızdı. Şunları kaçırmadan şöyle kovalayayım da. Gözü kapanmıştı. Şu anda ilaç tedavisi yapıyorum. Gözüne iltihap kapmıştı. Şu anda düzeliyor arkadaşlar. Dişimiz de kirpas içinde arkadaşlar. Ama çok güzel, çok naif. Tepeden böyle çanak gibi tepesi olan bir dişi. Arkadaşlar erkeğimiz, dişimiz kısa gaga, tam böyle sıfır gaga değiller arkadaşlar. Yani musul değiller. Erkek orta gaga, dişi kısa gaga bir dişi. Böyle erkeğin gaga biraz daha uzun. Erkeğin dediğim gibi gözü şu anda tedavi oluyor. Şu an düzeldi. Baya baya düzeldi. Şu an çok iyi. Bunlar kümesimizin yeni bireyleri. Belki erkeği değiştirebiliriz arkadaşlar. Böyle daha böyle heybetli, daha kasalı bir erkek koyulabilir bu güzel dişi arkadaşlar. Erkeği değiştirebilirim bilmiyorum. Dişimiz çok güzel. Takkalı. Bir kaçmıştı arkadaşlar. 2-3 gün bir dışarıdaydı. Gökhan abi indirmiş. Sağ olsun arkadaşlar, teslim etti dişimizi. Şöyle. Erkeğin gözü şu anda düzeliyor arkadaşlar. Çok güzel bir takım gümüş. Erkek diğer taraftan bakıldığı zaman harbiden erkek. Aslında bir tepeli bir erkek bulsak <coughs> arkadaşlar, bu ara bu gümüşler çok pahalı. Özellikle bu takkalı olan gümüşler çok deli dehşet para istiyorlar arkadaşlar bunlara. Tepeli bir erkek bulabilirsek. Şimdi bir erkek sorsam muhtemelen 15 bin 20 bin lira para istiyorlar iyi bir erkeğe. Şöyle uygun bir erkek bulabilirsem takkalı bir erkek koyup böyle tepeli bir takım gümüş yapabiliriz arkadaşlar. Ya da düz, hani aslında düz biraz zaman kayboluyor ama orijinal şöyle musul bir düz gümüş bulursak, hani düzü tepeliye girip altından geleni tekrar anneye girersek hem kana güzel bir kanat katmış oluruz.
Miromuzun altına şeker yumurtası sürmüştüm arkadaşlar. Şu anda yavruyu besliyor. Şeker erkeğimiz diğerini kovalıyor. Bunların altına arkadaşlar takım yurt dışına şekeriyle boz verdik. Onların şeyi var. Yumurtası var altlarındakisinin. Miro'nun altında da o yurt dışına verdiğimiz takımın yavrusu var. İlk takımı bunlar çıkarttı. Mirolar. Şu anda büyütüyorlar. Yavru çektiğim zaman ölüyor arkadaşlar. O yüzden yavruları çekmeyeceğim. Çünkü diğer şekerin altındaki yavrular öldü. Bir tane burada yavru vardı. O da öldü. Maalesef böyle şeyli gidiyor. O yüzden yavruları göstermeyeceğim. Bozkirli yavrumuz bu artık nazar şeyini geçti herhalde. Büyüyor. Ana. Buraya yumurtlamış. Biri yere yumurtlamış. Yumurta kırılmış. Kızım sen mi yumurtladın yere? Belli değil. Biri yumurtlamış ama ya da kavga etmişler. Tam belli değil ya arkadaşlar. Çift tepelerimiz. Kızım. Ürkmüyor da ya. Ne kadar güzeller ya. Hayvanın tonaj fizik çok güzel arkadaşlar. İlaç giriyorum bunlara. Çünkü nasıl bir kümesten geldiğini bilmiyorum. Biraz da böyle kilo olarak zayıflardı arkadaşlar. Şu anda kilolarını toplamaya çalışıyorum. Şu anda şunun tanesi 1,5 kilo falan var. Dişi gerçekten harika bir dişi arkadaşlar. Kitap gibi ya. Erkek de yani dişinin yanında aslında erkek de bu dişi ya, bana hep böyle dişiler böyle tam sarı kafa denk geliyor. Aslında ben bu miskide bu sarı kafa tonajını seviyorum. Aslında böyle sap sarı kafa erkek de vardı ama niye sarı kafa bir yavrudan erkek almadım? Onu şey yapamadım yani. Şu dişinin tonajı mı daha iyi yoksa şunun mu? Siz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bence dişinin tonajı daha güzel.
Gerçekten. Bunlar böyle arkadaşlar. Daha yumurtlamadılar. Bekliyorum. Burada da buradaki erkeğin biraz daha bak. Bu erkeği vurursak ona belki ileride eş değiştiririz arkadaşlar. Bu erkeğin tepe biraz hatalı ama. Şimdi şöyle yan dön oğlum. Heh. Kafa bir tık daha sarı. Lan çok güzel erkekler vardı ya. Aslında niye böyle bir şeye düştüm? Gerçi hani takipçilere satılsın diye böyle iyilerini falan çektim attım. Kalanların içinden böyle alelacele hızlı bir takım aldım. Şu benim dediğim gibi arkadaşlar yıllar önce beslediğim takımın aynısı. Aynı dişi, aynı erkek. Böyle. Şunlar da işte bunlardan da daha önce bakmış mıydım? Böyle sabunu falan vardı herhalde. Kümeste çok elimden 1000'in üzerinde kuş geçmiştir arkadaşlar. Instagram zaten dolu. Oradan bazılarını çektik attık, bazılarını atmadık. Oradan takip edebilirsiniz. Veysel'in beyazı ötüyor. Göktakkalı ilk yumurtalarını saldı. O kızlık gençlik yumurtalarını attı. Onları arsadaki aynalı mironun altına sürdüm. Arkadaşlar şimdi ikinci yumurtayı atacak. Bakalım ne çıkartacak. İkinci yumurtasından. Vante Black Miro. Miro çok soran var. Miro maalesef özellikle tepeli soran var. Yani çok Miro elimizden geldi geçti, çıkarttık. Videomuzu böyle yeni yeni izleyen arkadaşlar oluyor. Yani geçmişte aldığımız videoyu. Şu anda tepeli Miro elimizde yok. Belki ilerleyen zamanlarda bir takım tekrar atarım ama böyle hakiki orijinal bir şey atmam lazım. Yani çok üst sınıf bir şey olması lazım ki. Çünkü elimde zaten çok çok kaliteli kelle mirolar vardı tepeden biliyorsunuz. Zamanda ne bileyim takımına 15.000, 20.000 Junior Messi, işte Rihanna dişi. Yani bu kelle miroların Türkiye'ye yayılırken bu Maradona, Pele, bu tepeli miro, kepez miro işini yapanlar bilir. Hatta Maradona, kelle miroyu da getirdik. Pele dedikleri miroyu da getirdik. Bunlar namlı tepeli miroların ata kuşları arkadaşlar. Maradona'yı getirdik kümese. Bu kümes Maradona'yı gördü. Shakira'yı gördü. Pele'yi gördü. Junior Messi'yi gördü. Rihanna dişiyi gördü. Yani Türkiye'nin en üst mirolarını getirdik. Gönderdik. İyi rakamlara verdik. Yurt dışına verdik. Yurt içine çok verdik.
Belki tekrar bir takım daha, hani bir takım daha tepeli olabilir. Şimdi mirolarımız yavru bakıyor. Yavru büyüttüğü için arkadaşlar dişinin kilosu zayıfladı. Yavruya ben de takviye atıyorum. Şöyle binli hap var. Şurada şeyin göz damlası var. Vitamin var. Şu diğer kuşlara verdiğim ilaçlar falan var. Var yani. Burada bir şeyler. Bakalım arkadaşlar. İşte yeni gümüşlerimiz. Gümüşlerden Mahadayı'da erkek var mı acaba? Bir fazla bir erkek sorsam. Bana bir erkek lazım diye Musul. Bakayım. Şu dişiye ya da bir tepeli araştırayım. Dişi çok güzel. Tepede hatasız. Kanat koyuluğu da iyi yani. Dişinin kanat koyuluğu erkeğe göre daha iyi. Hafif böyle alttaki kınayı biraz böyle kafaya vermiş. Ama o kadar olur. Onda sıkıntı yok. Onu iyi bir erkekle düzeltiriz arkadaşlar. Elinde böyle iyi takkalı erkek olan da bana ulaşabilir. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.